Soruyu ekranımıza
Sağ ol yavrum.
Yeni soru vakti Mahmut Bey.
İlknur sağ ol yavrum.
Kumru Hanım'ın K'si otuz puan kazandırabilir. Anlam
Yok Urfa'da bir tane kadın bağlanıyor ona. Yok Urfa'da böyle şeyler. Urfa'da neler oluyor be? Urfa'da üstü kapalı neler oluyor, neler oluyor. Ben biliyorum. Benim orada akrabalarım var. Ben Urfa'da neler döndüğünü çok iyi biliyorum. Cansu, Can, benim kızımın tek hatası açık saçık yaşamak.
Görelim.
Yani o gece gitti Ankara'ya, gitti eğlendi.
Tuğçe Hanım seçiyor.
Oynadı, bilmem ne yaptı, ellerine koz geçti. Bu, budur yani. Ha benim kızım kötü olsa sana ne?
Fizik
Benim kızım kötü olsa sana ne? Sen kimsin?
bir devre üzerinde yön değiştirmeyen sürekli elektrik akımına verilen
Yani gerçekten canım ya.
süremiz başladı.
Ya biz aslen Urfalıyız. Urfa'da yaşamış değiliz. Biz İstanbulluyuz yani. Ha Urfa benim başımın tacı yani. Tabii ki Urfa doğumluyum ben.
Doğru.
Yani.
Bir dakika işimiz var.
Ama şöyle bir şey, hey, Urfalıyım diye de kimseyi çıkıp da burada korkutamam yani. Bizim başımızda bir devletimiz var yani. Burası ağalık geçti.
Mezuniyet neydi?
Ağalık geçti yani.
Fizik, elektrik mühendisliği.
Ya gerçekten hani canım sıkılıyor, burada açtım.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Yeni soru.
Hani iki tane insanla sohbet etmek için. Yani
Ü harfi
kalkmış sabahtan beri, dün akşamdan beri ağır küfürler. Tamam, Yusuf küfür etti. Yusuf'a küfür edebilirsin. Ama bugün kalkıyorsun, yok ben Cansu'yu kurtaracağım. Lan sen önce kendini kurtar be.
nokta nokta mühendisliği. Süremiz başladı.
Kendini kurtar önce, karı gibi olmuşsun, oturuyorsun. Bir tane hanımefendi bağlandı, ne güzel konuştu, birazcık takip ettim. Ya ne konuşuyorsunuz onunla ya? Değmez onlar, boş insan ya. Boş insan ya. Ben biz karıncayı ezmeyen bir insanız yani. Orada öyle bir kızı öyle aksettiriyor ki o kız dünyanın sahipsiz insanına sahip çıkmış, yanında almış, evinde şey yapmış.
Kazandırabilir. Anlam devam ediyor.
Sağ ol yavrum.
Sıkıntı, zorluk manasındaki Arapça kökenli sözcük.
Ya Yusuf, Yusuf'la işimiz olmaz. Kızlar, benim işim olmaz, benim evime gelemez. Bundan emin olun yani. Yusuf Musuf beni ilgilendirmiyor. Cansu'nun hayatını da mahveden bu insan oldu zaten.
Buyurun Gülçin Hanım. Zahmet. Zahmet. Görelim.
Ben de sizi seviyorum annem.
Dediler. Başka ne olabilir? Sıkıntı, zorluk manasındaki Arapça Kutularımızdan bir tanesi açılıyor.
Biraz iyiyim tatlım. Tansiyonum biraz yüksekti. Ya şu adamın yüzünden ya. Sabahtan beri ya senin evinde eşin yok mu, çocuğun yok mu ya? Ya Allah seni bir tokatlar. Zaten o kafasında sardığı renkleri de hiç beğenmedim.
Lütfen
Koymuş o çapıdı paçavrayı sarmış kafasına.
ardından şimdi soruyu sahibi Fatih Bey.
İşte bu tarz insanlar yüzünden ben memleketime gitmiyorum. Gitmiyorum ben.
seksen puan değerinde kategorisi
Çünkü ben devletimi seviyorum. Çünkü biz devletimizi seviyoruz. Öyle.
filtresinde salgılanan uyku
Cansu evindedir yavrum. İşte bunların yüzünden Cansu'yla da görüşmedim bugün yani. Aram bozuk.